Herkes şöyle ben olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum bak, bazen anlamıyorsunuz, yorumlar yazıyorsunuz. 10 yıldır seni izliyorum fakat şu başta ne dediğini anlamadım yazıyorsunuz. Ben ondan ona tekrar söylüyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Rıdvan Olucak diyoruz. Ve Süleyman kardeşim bugün ne yapıyoruz?
Video çekiyoruz.
Video çekiyoruz abi. Bunu <laughs> video çektiğimizi herkes biliyor. Bugün yıllardır hayalimiz olan bir şey. Kendimize ait, ortak falan değil. Direkt kendimize ait, kendi biriktirdiğimiz paralarımızla alacağımız bir aracımız var. Bu aracımız ne kardeşim?
Çekici.
Çekici alacağız. Oto kurtarıcı alacağız kendimize arkadaşlar bugün. Kaç TL kardeşim?
50.000 Türk lirası. Evet.
50.000 Türk lirası gibi para biriktirdik arkadaşlar. İşte arabamızı sattık, çalıştık.
YouTube'dan kazandım.
YouTube'dan gelen paralar işte, TikTok'tan gelenler, işte Instagram'dan para geldi. Bazı uygulamalardan paralar geldi. Onları biriktirdik ve 50.000 lira bir paramız oldu arkadaşlar. Tabii siz de artık garibanlığın bir sınırı var dediniz. Kendinize bir çekici alın, yoksa zaten çekicileri zengin ede de biz her türlü arabamız çekiciyle gitti.
Evet.
Her türlü arabamız. Bir tane arabamız da çekicisi, yürüyen arabamız yok yani arkadaşlar. Ondan sonra en son dedik ki madem çekiciye bu kadar para veriyoruz ne yapalım dedik kardeşim.
Bir tane alalım dedik.
Bir tane alalım dedik. Gittik bir tane gariban usulü kendimize kamyon böyle bir çekici aldık. Çekici markası ne kardeşim?
Iveco.
Iveco 65'e 9. Normal bir çekici aldık. Devlet Malzeme Ofisi'nden aldık arkadaşlar çekicimizi. Devlet Malzeme Ofisi'nden yani orijinal çekici 170 binde. Laf fazla atmaya gerek var mı kardeşim?
Yok.
50.000 TL üzeri 5000 like. Bak 50.000 falan istemiyorum. 5000 tane like atsanız yani 5000 kişi videomuzu beğense. Zaman neyse kardeşim?
Abone olmanızı istiyorum.
Aynen arkadaşlar, kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Şu abone sayımız artık bir artsın diyoruz. Ve ondan sonra arkadaşlar sizlerin de izniyle, Allah'ın da izniyle videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar aracımızı merak ettim diyoruz. Biz de çok merak ediyoruz. Ezme ve şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 3, 2, 1 diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı bir dıştan şöyle size çektik. Şimdi gel tek tek inceleyelim kardeşim.
Evet.
Aracımızın büyük özelliklerinden birisi aracımız kamyon ve çift teker. Arkası çift teker. Bunu herkes süremiyor. Her ehliyet olan süremiyor. Bunun için gerekli belgeler lazım. Bize bu belgeleri alıyoruz kardeşim. Lastik. Yani 95 model 96 model trafiğe çıkıştı bu araç. Hidrolik direksiyon, ön camlar otomatik değil maalesef ki. Ama arabamız çok güzel arkadaşlar. Ve aracımızda bir özellik de var. Ne var kardeşim?
Kafası kalkıyor şimdi.
Kafası şöyle kalkıyor. Bildiğiniz kamyon gibi kalkıyor.
Evet.
Kasamız normal düz kasa, boyu çok büyük. 5.60 boyunda. 5.60 boyunda bir kasa var. Makasları falan çok güçlü yani. Bunu 10 ton yük at direkt aldım. Dur fazla yapma, fazla yapma. Çek şimdi.
Gördün mü arkadaşlar? Kablosu şey, anahtar bu şekilde arkadaşlar. Olmadı da şöyle bir eğilmiş şu. Şuna falan açılıyor.
Şuranın şeyi kopmuş.
O stopu falan kopmuş. Kasamız bu şekilde, temiz bir kasa var aracımızda. Tepe lambamız falan çalışıyor. Onu da göstereceğiz biraz çalıştırdığım tepe lambası. Kasamız falan güzel yani arkadaşlar. Yürüyeni falan güzel.
Kafayı kaldıralım.
Birazdan bir sürüş testi yapacağız. Ondan sonra kafasını falan kaldıracağız. Nasıl bir şey olduğunu size detay göstereceğim. Motoru gösterir misin kardeşim?
Evet.
Bu arabanın kaputu önüne açılmıyor. Kaputu şöyle kaldırılıyor. Hey istediğin o zaman gelin hemen şu kaputu bir kaldıralım. Kafayı bir kaldıralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşim şu an ne yapacağız kardeşim?
Kafayı kaldıracağız.
Aracımın kafasını kaldıracağız. Hadi kardeşim şöyle bismillahirrahmanirrahim.
Çektin mi? Şurada da tırnağımız oluyor. Onu da çektik şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Kafayı kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır, kaldır. Kafayı kaldırıyorsun.
Kaldırınca orada kendi oturuyor.
Ha tamam bırak.
Bırak.
Olmadı.
Olmadı mı? Bırak oldu lan.
Şurada tam atması lazım.
Oturdu ya.
Orada olmamış.
Oturdu oturdu.
Gördüm arkadaşlar aracımızın da motoru bu şekilde. Şasi numarası nerede yazıyor burası?
Kafanı sok oğlum.
Kafayı yanlış yapmadım da. Tutsana kardeşim şunu. Şenin aşağı şu kafa tut. Şu. Aracımızın motoru da bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bırak.
10 numara bir motor aracımızda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımın kafasını kaldırmıştık. Şimdi geri kapattık. Şimdi ise ben bir şu arabayı süreyim bakayım nasıl sürülüyormuş. Görün siz de şahit olun. O zaman ezbere şeyler sonra hemen 3 2 1 kapıyı açıyoruz. Bir çalıştırayım şöyle döneyim. Ondan sonra da içeriden çekelim bunu. Ama sen şöyle bir dışarıdan çek kardeşim nasıl sürülüyormuş. Arkadaşlar bu arada tepe lambamız nasıl yanında merak ne var? Gel, gel, gel kardeşim gel şöyle gel. Bak burada iki tane tuş var. Bu tepe lambamızı gel kardeşim. Sen şu an yandı.
Yandı şu anda.
Sen yukarıdan tepe lambamı çek kardeşim şöyle.
Yukarıda mod değiştirme var. İki tuş var.
Bak şöyle kapattım şimdi. Şimdi yaktım. Şimdi modunu değiştirebiliyorum bak şöyle. Bu böyle bir normal yanan. Bu nasıl?
Bu yanıp yanıp sönen şöyle.
Bu nasıl?
Bu da çevresel yanıyor. Şöyle dönmeli yanıyor. Bu da bir sağ yakıyor bir sol yakıyor. Ha bu iyi.
Bu iyi mi?
Evet.
Tamam buna da olsun kardeşim. Şimdi gördüğünüz bu şeyimiz. Şimdi bakalım. Hadi dediğim gibi.
Bir de kornası var. Şey, şunu
Hadi bir konu sor. Bir onu. Heh, gördüğünüz gibi sürelim bakalım bunu şimdi.
dizel 3900 motor olması lazım.
Şu an atladı. Gördüğümüz gibi gidelim bakalım hadi.
Halkı selamlıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yola çıktı şu anda. Şimdi düşmesin böyle. Heh. Şimdi eklemiş açmıyor ama. Dön gel bir tanem dön gel. Oo. Araba interkolü açtı kardeşim. Turbosuz ama açıyor işte. Dön gel bir tanem dön gel. Dön gel bir tanem dön. 20 ile gidiyoruz lan. Haydi gidelim haydi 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 gidelim haydi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda aracımız mazotu azalmış sanırım. Bir 100 olarak mazot atacağız bakalım. Mazot var mı yok mu bilmiyoruz ama şimdi bir 100 olarak mazot koyacağız aracımıza. Şöyle gördüğünüz gibi gidiyoruz. Dön gel tanem dön gel. Birisi de korna çalıyor bakalım. Dön gel bir tanem dön gel. Dön gel bir tanem dön gel. Dön gel. Arkadaşlar gözümüzde gördüğünüz gibi Opet'e geldik. Şu anda mazot alıyoruz. O da seviyor mazotu. O da içiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda çekicimizi getirdik. Tabii çekici ne işe yarar? Araba çekmeye yarar. Onun da bizim kırmızı doğanımız var. Eski kasa. Onu bakalım bir ufaktan bir rol icabıyla sizlere çekeceğiz bakalım. Yolda kalan bir kardeşimiz varmış, bizi aramış çekici olarak. Hemen bakalım izleyelim.
Alo. Çekici mi? Yolda kaldım da acil gelebilir misiniz? Arabayı çekebilir misiniz? Ankara'dayım. Etimesgut'ta. Acil bekliyorum.
Alo efendim neredesiniz? Hemen geliyoruz. Tabii canım hemen hemen konum atın efendim. Abi bizden hızlısı mezarda. Bizden hızlısı mezarda. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen geliyorum abi. Hemen geliyorum. Orada bekleyin. Gördüğünüz gibi şu anda aracımızın yanına geldik. Çıkar onu kardeşim bana. Çek çek. Çek çek hemen. Hadi geleyim abi. Gözünü çekiyoruz ya.
Bunlar açıklama
Kardeşim, sattım kardeşim. Abim nereye gidecek aracımız?
Yapracık.
Ya hadi gidelim o zaman. Yolcu yolda gerek diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz aracımız geldik. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yola çıkıyoruz inşallah Allah'ın izniyle diyoruz. Aracımız da burada. İlk çekici işimiz. Arabamızı aldığımız ilk çekici işimiz. Hayırlı olsun inşallah Allah'tan olsun diyoruz. Gördüğünüz şimdi yola çıkıyoruz. Orada bekle. Evet arkadaşlar gördüğünüz şimdi araba sende kardeşim, arabamızı aldık. Araba sende kardeşim, bırak yavaş yavaş. Tamam kardeşim, paramı alayım kardeşim, paramı alayım kardeşim. Paramı alayım kardeşim, para ne size ya?
Vereceğim.
Oğlum para ne kardeş? Hayırdır o?
Vereceğim, hayırdır.
Arkadaşlar ilk işimizin şeyi Allah bereket versin. Şöyle gördüğünüz bu para mübarek paradır. Bunu ne yapalım kardeşim? Şuraya koyalım şöyle. Paramız burada dursun şöyle düşmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. İlk işimizi yaptık. Bu bereket parasıdır. Bu harcanmaz. İlk parasıdır. Şimdi bakalım bizim buraya arabamız sığacak mı acaba? Sığar mı Süleyman?
Sağ ol.
Abi yoktu ki orada, nasıl sığacak şimdi burada bizim arabamız buraya kardeşim? Bu burada yoktu abi. Niye? Arkadaşlar gördüğünüz gibi çekiciyle başlamadan arızaları başladı şu anda. Aracımızın camı ne oldu kardeşim? Kardeşim camı mı düştü?
Camı düştü, kalkmıyor bir yere.
Kalkmıyor geri, ondan oraya şu anda döşeme söküyoruz kardeşimle beraber. Kardeşimle beraber. Döşememizi sökeceğiz. İnşallah ondan sonra camımızı kaldıracağız. Ondan sonra da videomuzun son bölümüne geçeceğiz inşallah. Çekicimiz de bu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda camımız kalkıyor. Döndürme şeyini versene kardeşim. Niye eline kaldırmaya çalışıyorsun? <laughs> Gördüğünüz camımızı şuraya kadar çıkarttık. Döndürme şeyi nerede Zafer'cim? Zafer kardeşim adam yolda kaldı, şimdi yardım edeyim ben. Nasıl bir adamsın çözemedim ben. Oğlum aha bebe ölecek de bebe ölecek harbi lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aynamızın biri kırık Süleyman kardeşim şu an onu mu tamir ediyorsun kardeşim?
Evet.
Gördüğünüz gibi aynamızın biri kırık Süleyman kardeşim şu an onu tamir ediyor. Eski aynayı söktük. Bak şurada eski ayna var. Bunu da otobüsten söktük. Eski aynasını aldık şöyle gördüğünüz arkadaşlar. Şimdi Süleyman kardeşim aynayı tamir ediyor bakalım inşallah. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz çekicimizi evimizin önüne getirdik. Ömer'den otoparkına getirdik. Bu da bizim artık hayırlı olsun. Şurada benim burada <laughs> arabalar var. Burada BMW var görüyorsunuz geçen gün hafta kullandığımız. Bu arabamız bu şekilde buraya koyduk. İnşallah bizim işlerimiz hayırlı uğurlu olur. Herhangi bir iş lazım olsa da çekicimizi kullanabilirsiniz inşallah diyoruz. Ve arkadaşlar videomuzun son bölümüne geçiyoruz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çekicimizi evimizin önüne koyduk ve videonun sonuna geliyoruz. Süleyman kardeşim ne kardeşim? Süleyman kardeşim görüşüyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ben de hepiniz kendime kanalına abone oluyoruz ve arkadaşlar videomuzu burada bitiyoruz diyoruz. Süleyman kardeşim videomuz güzel oldu.
Evet.
Çekiciyle arkadaşlar herkesin bir hayırlı olsun alırız diyoruz. Ve Süleyman kardeşim ne yapıyoruz?
Videoyu bitiriyorum.
Videomuzu beğenseniz like atmayı, kanalımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve videomuzu da bitiriyoruz.